Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Mınecraft EGGWARS oynuyoruz ve yanımda Emre var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk Ahmet.
Ahmet'e.
Hı hı.
Kanka bana ismimle seslendiğinde. Biliyor musun onu?
Ah, bilmiyorum.
Bilme zaten. Bil diye söylemedim ki. Söylemedim ki.
Kusura
Rap yaptım lan. Çok rapçi bir insanım. Aslında rapçiyim. Kanka bu yine aynı map ya.
Hmm.
Niye?
Ama çaktırmıyorsun değil mi?
Tabii ki de. Gidip ben ortaya gideceğim. Emre direkt kusura bakma abi ama direkt ortaya gitmem lazım. Benim burada. Aynı taktik Emre.
Ok.
Geçenki elde internetimiz gitti arkadaşlar.
Senin internetin gitti.
Benim internetim gitti.
Ha, dişim ağrıyor.
Dişin mi ağrıyor, ne yaptın?
Şeker yedim.
Şeker ha. Abi elimi öpmüştün ama sana verememiştim, kusura bakma. Aga şu havai fişekler patlaması daha iyi olacak.
Oh. Hani lan?
Oyunum ebesinin amını görüyor çünkü.
Küfür etme terbiyesiz. TRT spikeri gibi olalım hadi.
Hadi hadi tamam hadi lütfen bak hadi.
<laughs> Tamam hadi.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta EGGWARS oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diyerekten ananın amı adam.
Diyerekten giriyoruz video. Ufak bir kesinti oldu TRT izleyicileri sorundan dolayı.
Aynen ufak bir kesinti. Emre beni görebiliyor musun? Çanklarım çok düşük kanka. Orada sen misin? Aynen. Gelip Gold'u ve Diamond'ı açacağım şu anda.
Orada ben evet.
Koru koru.
Lütfen.
Yumurtayı koru. Yumurtayı koru.
<gasps>
Yumurtayı koru. Lütfen arkadaşlar video like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve de arkadaşlar like yorum attıktan sonra da arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yanaklarınızdan öpüyorum.
Ne yanak.
Aynı mesleği yapmadığımız için. <laughs>
Anlamadım ki nereye dediğini.
Arkadaşlar havai fişekler ne yapacağız ya?
Ezik. Benim ne lan ha? Benim oyunum çok akıcı.
Benim
Ben çok proyum.
kusura bakma, özür dilerim.
Şöyle bir uyuz oluyorum abi. Bilgisayarı iyi böyle yeni almış bilgisayar, tamam mı?
Hı.
Gelebilir miyim Ahmet abi?
Geğir. Helal.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Emre geğirdi evet. Videonun baş. Emre aşağıya in, goldları topla, sakın harcama bak. Sakın harcama, dayağımı yersin. Ya bu ne lan, bu havai fişekler ne ya?
Bende gözükmüyor.
Gözükmüyor mu bende, çap çap ses geliyor ya. Dur. Animations bakın çoğu kapalı. Redstone, Animation, Fire, Water ne ya? Onu da kapattım. Off. Aza buradakilerin hepsi o. Tek bir fire açık zaten. Gold'u topla. Topladın mı gold'u? Adam geldi, adam geldi.
<gasps> Kılıcımız yok.
Sen geldin, sen geldin, tamam sen geldin.
Gold var mı gold?
5 tane niye sordun?
Bende de 10 tane var. Bakalım yükseltmek için 10 gold istiyor. Tamam, şimdi daha hızlı verecektir. Aga anasını satayım, bir daha sen yükselt ya. Oyunum birazdan çökecek arkadaş. Evet, bir şey oldu. Kesinti oldu. Emre orada mısın?
Ha, buradayım buradayım.
Bir kesinti oldu da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere EGGWARS oynuyoruz. Egg Wars'ta Grey takımındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Diamond'lar elleşmiyorsun değil mi?
Hayır.
Tamam.
3 tane diamond
At.
yok ya.
Oğlum işte Diamond'ı yükselteceğim.
Beni inan.
Kendi deri set yap.
Yaptım çoktan.
Adamlar gelene kadar.
Çoktan yaptım, çoktan yaptım.
Aslında 10 diamond'ımız oldu. Aynen tamamdır. Bir tane daha yükselttim. Aa gitti animasyonlar.
<gasps> Ay adam bizim şeyi kırıyor.
Kim?
Öldürdü.
Ana! Son anda Emre.
Aynen son anda.
Çabuk. Şey getir buraya.
Tamam, bende var, bende var.
Bir tane daha geliyor. Bak oraya 2-3 katlı koy. Bir tane daha geliyor Emre, bak şuna da bak. Şu yolu kırmamız lazım ya.
Bakacağım, çık. Çık, dur dur, ben ona gideceğim ben.
Hayır gitme gitme, sen burada kal bak, o hata.
Acımayacağım abi.
Emre giderse ölürse elindeki Emre orada iki tane adam var. Emre iki tane adam var.
Bir şey olmaz. <gasps>
Ben sana ne anlatmaya çalışıyorum sabahtan beri? Neden beni dinlemiyorsun ha veletin oğlu velet? Özür dileriz arkadaşlar. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok söyledim arkadaşlar. Özür dilerim, özür dilerim. <sighs> Haydi bir iron set bir yapalım ya.
Armor at. Armor at, armor. Çok konuşma. Çok konuşma, armor at abi.
Armorum. Mal ne armoru?
Armor al bana ya. Ya buraya yeter ya Ahmet ya. Çıkıyorum adadan ben ya.
<laughs> Kusura bakma, özür dilerim.
Sen nasıl bir insansın karşında?
Gold var mı sende gold?
Yok.
Neyim goldları alayım o zaman.
Lan lan lan, dışarıda adam var.
Hadi canım. Geliyorum. Lan nerede?
Geliyorlar oğlum ya.
Nerede hani?
Verdik bu oyunu.
Ne alaka?
<laughs> CSGO'dan aklıma kalmış. Şuradan geliyor.
Velet.
Abi Nova 4 kes sesini.
Oldun mu lan?
Olmadım, şaka yaptım. Nerede? Nova 3'üm hala.
Değil mi? Senin gibi bir noob için nerede? Kan dışarı bak. Adam geldi Emre.
Kaç.
Gelmiş mi cidden?
Hayır. Senin uydurman. Sen nasıl chestplate yaptın lan?
Uydurma. Mal aşağı in, gold topla. Daha bekle oğlum, şu diamond'ı az daha hızlandırayım. Şimdi kendime bir taş kılıç da yap. O geriye atıyor ya, bu nedir? Nasıl bir iştir ya bu? Bu arada arkadaşlar böyle artık haftada kanalda nasıl desem mini games videoları gelecek. Çünkü çoğunuz mini games istemişsiniz. Oyunumuz ne kadar drop. Adam geldi, adam geldi. Kırdı kanka, kırdı, helal olsun.
<gasps> Ne yapacağız?
Helal olsun. Ne yapacağız biliyor musun? Ölmemeye çalışacağız.
Ölürsek bittik mi?
Aynen bittik. Ölmemeye çalışacağız. Ölürsek ebemizin amını görüyoruz Emre. Aa, çok özür dilerim.
Terbiyesiz. Atın dislike arkadaşlar.
Kanka ölmemeye çalışacağız söyleyeyim. Ölürsek GGVP Easy Lemon Squeezy. Bu sensin.
Ay sen misin? Ben... Aa, aa.
Oh, bir tane daha geldi. Kaç kaç kaç. Helalsin be.
Çok az kalbim var.
Kanka bak buradan ayrılmamız lazım.
Tamam o zaman sandığı topluyorum hadi.
Üst sandıkta ne var dur bakayım.
Hiçbir şey değil mi? <gasps>
Kanka 24 tane dur. 25 tamam. Yükselttim. Dur artık 2,5 saniye armorum yok dur.
Bana armor at. Bana armor.
2,5 saniyede verecek artık. Dur 2,5 saniye 2,5 saniye. İnme kanka, ölürsen biteriz.
Bit ölmeyiz. Boş ver. Ama çok proyum. Yeni mi öğreniyorsun sen?
Emre inme kanka bak inme.
Yok ben dünya üçüncüsüyüm.
Helal. Neden kasıyor acaba oyunum ya?
Ha sen benim dünya birincisi olduğumu biliyor muydun?
Hayır abi.
Şimdi öğrenmiş oldun o zaman.
En yüksek levele gelmişim.
Evet arkadaşlar. Aha üçümüz kaldık lan. 3 kişi kaldı. Ben 3 pro.
Aynen işte yumurtamız kırılmasaydı her şey daha güzel olacaktı. Hayat daha güzel olacaktı.
Aynen abi kusura bakma hanım.
Emre bak dışarı bak, tamam adam geldi onları direkt aşağı atmaya çalış. Yoksa GGVP izle Moskuzi. Gelip aşağı bir iron set yapacağım kendime.
O ben şu an chain set yapmaya başlıyorum.
Mal ne gerek var?
Chain yaptım abi ben full.
Hop tamamdır, hemen aşağı ineyim. Oyunun bir de kasmasa hayat bayram olsa.
İnsanlar el ele tutuşsa. <gasps>
Aga arkaya bak, ölebiliriz. Emre arkaya bak.
Kes lan sesini. Seni engelliyorum Ahmet, kusura bakma.
Hop. Neden?
Bilmiyorum.
Engellerse engel alan uç.
Kusura bakma abi. Altınlarımı at.
Zahir set.
Bana da yapsana aynı set. Sen ne oluyorsun lan sen, yeter lan.
Tamam sen çık <laughs> dışarıya al kendine bot <laughs> bot yap.
Ya yeter artık ya, bay bay ya.
Kanalına atarsın kanka.
Vay gerek yok. Of.
Çünkü atabildiğin kadar attın değil mi?
Hayır. Hiç atmadım.
<laughs> Şaka şaka. Bak.
Çok bir laf var da kalbini kırmıyor.
Oo helalsin adamsın. Bu pek HD'ymiş ya yalnız ben de oyunum niye bu kadar çok kasıyor diyorum.
Bunda bile kalbini kırmıyor.
Huawei Ace Pack.
Ha, anneannem bağırmaya başladı.
Ses gelmedi yemin ederim.
Harbi mi?
Vallahi.
O zaman.
Kendime Golden Apple sana Iron Set mi yapayım mı sana Iron Set?
Alo?
Alo.
Benim adım Emre.
<laughs> Yapayım mı lan sana Iron Set?
Yap lan yap.
Sana 5 tane atmıştım zaten. Ne yaptın ona?
Oha gelmişler.
Gelmişler mi?
Evet iki kişi. Tek ya.
Kaç kaç.
Öldüm ama öldüm.
Kaç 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 kaç.
Kaç kanka.
Of.
Öldürdük. Gel direkt. Gel sana iron setini atayım. Chest plate mi yaptın ona? Gel. Buradan direkt ayrılmamız lazım.
Aynen öyle.
Al pantolon. Emre al, Emre al.
Ver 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 ver.
Şimdi golden apple. Gaple gaple.
Aynen abi yap.
Abi. Abi Gapple'a gold istiyor.
Oha diamondlara bak.
Al da gel onları.
Yapıl al.
Al da gel abi. Karşı adaya saldırmamız lazım. Biraz da.
Yapıla gold mu istiyor?
Aynen dur.
Hemen yapayım.
Gold alayım da geleyim.
Ben de bir sürü off yaptım.
İki tane istiyor, tamam.
6 tane yaptım.
Ben dur yapayım. Abi gidip adamları kırıp şeyini öldürmemiz lazım. Yani başka bir şansımız yok artık. Yani bu oyunu da alırsak gerçekten çok iyi olacak.
Aynen. Kanka bana şey yapsana.
Ne yapayım?
10 tane gold atsana.
10 tane gold atamam. Yürü. Kazma da yaptım. Yürü yürü yürü.
Abi 10 gold lazım bana ama söyleyeyim. Benim kazmam yok.
Neden? Benim var. Kırarız.
Olsun benim yok.
Abi aşağı in ya da üstten 10 diamond topla, hadi yürü. Kırmamız lazım şunların şeyini.
10 diamond'ım var aslında. Harcayayım mı?
Harca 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 abi, başka şey seçenek yok.
Tamam hemen yapıyorum. Blok da alayım.
Abi oyunum keşke kasmasa ya. Adamlar geldi, adamlar geldi.
X'de.
Emre çabuk.
Golden apple diyorum kaç.
Emre öldüm. Ölmemişim pardon. Öldüm gibi. Oh, golden apple. Golden apple atar mısın bana da? Birkaç tane.
Al.
Bir tane kaldı. Yürü yürü yürü. Saldırmamız lazım.
Bekle bekle.
Bunlar pink. Kan gel ortaya bir gidelim ilk önce. Beklemeyelim artık. Burada kapana sıkışacağız.
Kanka bekleyici bu golden apple yemem lazım, almam lazım.
Oğlum yi de gel. Emre, Emre adamlar geliyor.
Kaç.
Emre öleceğim.
Bana doğru kaç.
Emre gel abi, yalnız bırakma beni.
Geliyorum.
Emre öldüm.
Harbi mi?
Öldüm sandım da adam gerizekalı. Emre gel abi artık ya.
Geldim hadi go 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 go.
Ya da şunların base'inin anasını satalım.
Aynen öyle bebeğim.
Abi burada kim ölmüş? Burası kimin base'i?
Bilmiyorum. Ama
Dur dur, kır kır kır. Kırmışlar.
aynen. Gel şuraya.
Aa oradalar bak, koş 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 Emre koş.
Go.
Ölmeyelim lütfen.
İnşallah.
Kanka bak arkadan dolan ki aşağı atamasınlar.
Aa. Tamam abi GG. GG boy.
Aa, o da geldi, diğeri de geldi. Diğeri de geldi.
Öldür.
Sen onları oyala. Sen onları oyala.
Oyalıyorum oyalıyorum.
Kırdım.
GG.
Doğdu bunlar. Bir yerde doğdu.
Hani?
Ha tamam. Green'le kaldık. Green'le. Green nerede?
Nerede bunlar?
Green nerede abi? Green'le bulmamız lazım.
Şurada şurada.
Bir dakika dur, gel gel üstteki diamondları alalım. Bu gerizekalılar diamond açmamış.
Aynen.
İşte ezler yani. Ahmet boşuna demiyorum bunu sana.
Emre kendimize yemek falan yapmamız lazım. Ben gireyim.
Aynen benim de yok yemek. Oradan girilmiyor yalnız.
Aa, dur. Şu adamlar iki ayrımda açmış ya. Nereden giriliyor? Ha, buradan giriliyor değil mi?
Bilmiyorum.
Hadi süper oynadık. Dur, havuç yapmak zorundayım abi. Başka bir seçenek yok. Al.
Bende bir sürü şey var. Ben bir sürü yemek yapabilirim. Yapayım mı sana da?
Al attım sana, attım. Gerek yok, gel. Gel abi, green nerede? Senin çankların açıktır.
Bakayım. Green mi? Şurada bir tane. Yok orada değil. Bir dakika.
Ben mi açayım illa ya?
Açıyorum bir dur. Aa şurada.
Nerede?
Karşı yerde. Ortadan geçmemiz lazım.
Nerede? Nerede hani?
Bak tam karşımızda.
Blok yapmamız lazım.
Ben gidip blok yapıyorum.
Orası yellow, şurası green, aynen. Adamlar taşla kaplıyor artık, çabuk olmamız lazım.
İyice şey yapmamız lazım. Demir.
Dur, demirim var, aldım. Zaten bir şeye çok veriyor kanka, yani nasıl desem acayip derecede veriyor. Alalım, evet 64 tane oldu, gel. Hadi.
Adamlar gold'u bile açmamış.
Gel saldıralım gel. Gel kanka gel.
Go.
Koru beni.
Go go go. Go go go.
İnşallah ölmeyiz ya.
Kanka sen ölüyor musun?
Kanka koru beni işte. Adamlara bak, ok mok atarsa söyle.
Okları yoktur ki bu malların.
Mal lowlarsa yoktur.
Ah ok alayım mı ok?
Hayır hayır gel, sakın sakın. Yalnız şu an elimi space şundan çektim. Space'e her an basabilirim. Geldik mi ortaya?
Az kaldı.
Ha. Yetmeyecek gibi ha. Blok. Ama dur.
Bende var, ben devam ederim.
Aynen, sen devam et. Sakın aşağı düşme.
Uykum var abi.
Uykum mu var? Şu video bir çıksın abi. Şu an var ya öyle bir koyuyorum ki.
Oğlum çıkmasa da atalım lan bunu, bu ne?
Aynen atarız.
Çık devam edeyim ezik.
Hayır hayır dur, daha var.
Bir şey bilmiyorsun, konuşuyorsun ezik. Evet engelliyorum, yeter artık.
Oha tam tam yetti lan. Bir tane arttı daha.
Vay be, koca yürekli bir tane artan adam. Tam karşımızdalar ha.
Engelliyorum, kusura bakma. Setleri nasıl?
Bir tane kişi full deri bir tanesi.
Bunlar neden açmamış anlamıyorum ya.
Oğlum ez ez.
Hani neredeler?
Tam karşımızda gel.
Gelmişler. Ha yok sensin. Var mı sende blok?
Aruf 3 tek.
Çabuk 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 yap, çabuk yap.
Bir dakika, tam nereye gidiyoruz?
Bak sağa doğru dön, sağa doğru dön. Azıcık sola dön, sola dön. Aynen sağa dön. Hem sağ hem sol yap.
Kanka geldi adam arkanda, geriye çekil.
Dur dur bekle.
Dur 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 dur. Atlamamız lazım.
Bence yapmayalım böyle bir risk. Kanka bak şöyle yapacağım, izle.
Aga dur. Aga bak vurabilir. Vurabilir. Atlamamız lazım. Atlayalım mı?
Kanka dur. Atlama, bekle. Taktiği izle.
Ne yapacaksın? Aşağı düşüyordum. Yemin ederim aşağı düşüyordum. Çabuk çabuk oraya atlamamız lazım. Çabuk go go. Go B, go B. Rush B.
Gobi ne ama?
Oyala. Emre şunu oyala. Sen onları oyala.
Lan bu ne ayak?
Kırıyorum.
Lan vurulmuyor bunlara.
Mal ilk başta vurulmuyor, doğru.
<gasps> Bunlar hack.
Kırdım. Kırdım abi.
Ez.
Kırdım. Evet. Evet. Kanka hadi.
<laughs> Nasıl bir şey?
<laughs> Aa, GG evet.
Ez.
GG. Neyse abi kırmışlar, daha da öldüremediler yani. İki pro insan neyse. Neyse arkadaşlar, bir EGGWARS videosundan sonuna geldik. Eğer böyle daha fazla EGGWARS istiyorsanız likelamayı ve yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Emre'nin kanalına abone olabilirsiniz.
BB.
Emre. Bay bay.
Bak.
Bay bay. Bir şey de.
Bir şey.
Hadi bay. Lan.